Değerli dostlar, Maraton YouTube kanalından herkese merhabalar. Galatasaray'ın Sivasspor maçındaki galibiyetini değerlendireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Kanala abone olarak videoları beğenirseniz memnuniyet duyarız. Hemen geçiyorum maça. Bildiğiniz gibi maçın yaklaşık on beşinci dakikası filandı zannedersem. Metehan'ın kırmızı kart görmesiyle Galatasaray on kişi kaldı. Maçın geri kalan yetmiş beş dakikalık bölümünü on kişi geçiren Galatasaray'da baktığınız zaman hiç e, eksik oynuyormuş hissiyatı e, görmediğimiz bir maç ortaya çıktı. Yani kırmızı kart gördüğünü bilmeseniz, maçın o dakikasına yetişemeseniz Galatasaray eksik oynuyor demezdiniz. E, son derece tempolu, dengeli bir oyun sergiledi Galatasaray. Öte yandan maç kadrosuna baktığımız zaman gerideki dörtlünün, defans hattının birbiriyle oynama alışkanlığı olmayan oyunculardan kurulu olduğunu görüyoruz. Davinson Sanchez dışındaki isimlerin tamamı rotasyon oyunculardan oluşuyordu. Sol bekte Berkan vardı. Davinson Sanchez'in yanında Metehan yer alıyordu ki çok fazla da yer alamadı. on beş dakikalık bir oyun çıkartabildi kırmızı kart görmesi dolayısıyla. Sağ bekte de Salah'ı vardı ya da Şalay, nasıl telaffuz ediliyorsa işte. Öncelikle şunu vurgulamak isterim. Ben uzun zamandır Galatasaray'ın sağ bekinde e, bu kadar verimli bir performans gördüğümü hatırlamıyorum. Yani Kaan Ayhan'ın mesela o bölgede oynatılıyor olması, yani kurtarıyor orayı. Evet, yani sağ bek orijinli bir oyuncu değil. Ama Galatasaray'ın derinlik eksiğinden ötürü, yani kadro derinliğindeki dezavantajından ötürü oraya kaydırdığınızda Kaan Ayhan'ı sırıtmıyor. Ve son derece profesyonel bir oyuncu. Ben profil olarak da çok seviyorum. Birkaç bölgede oynayabiliyor. Çok soğukkanlı, tam bir profesyonel dediğim gibi. Orayı e, bir şekilde tolere edebiliyorsunuz aslında. Sağ bek olmasa bile orijini oyuncunun. Ancak yani şöyle dönüp bakıyorum, zannedersem Sacha Boey'un Bayern Münih'e satışından sonraki sürecin tamamında böyle baskın bir sağ bek performansı görmemiştim. Adam gerçekten şey yapmadı yani. Aa idare eder de, dedirtmedi bana. Adam harbi harbi çıktı. Taş gibi sağ bek oynadı. E, hatta ben bundan sonraki maçlarda da değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Onun dışında e, Meta'nın işte kırmızı kart görmesi, orada normal şartlarda ana planda yer almayan e, genç bir oyuncunun oraya e, monte edilmiş olmasıyla birlikte e, şunu düşünmüştüm ben maç kadrosunu gördüğümde. Keşke Nelson oynasaydı. Tamam, Nelson formsuz. Nelson e, çok fazla hata yapıyor. Süre bulamadı. E, Galatasaray'ın ön alan baskısına, pres oyununa dayalı e, yapısına çok elverişli bir oyuncu değil. Ancak e, en azından maç tecrübesiyle, işte milli takım tecrübesiyle, biliyorsunuz Danimarka milli takımı havuzunun içerisinde bulunan bir oyuncu. Yani sürekli Danimarka milli takımı havuzunda yer alıyor. E, çok fazla maçı var. Resmi maç sayısı yaşına rağmen, ki ilk geldiğinde bile çok fazlaydı. Ee, orada Metehan'dan daha tecrübeli bir oyuncuyla, özellikle de Sivas gibi e, Süper Lig'in zorlu deplasmanlarından bir tanesinde Defans hattının birçoğunun zaten orijinal oyunculardan, yani mevki olarak orijinal oyunculardan oluşmadığı bir denklemde bence bu kadar risk alınmamalıydı diye düşünsem de saygı duyuyorum. Çünkü Okan Hoca cesur oynamayı şiar edinmiş bir teknik direktör. Yani bunu her yerde görüyoruz. Okan Hoca gerçekten cesur bir oyunu benimsiyor. Bunun örneklerini gördük. Tottenham maçında da gördük. Karşı tarafta rakip Bayern Münih olduğunda da gördük. Yani bu adamın gözü de korkmuyor. Yeni şeyler denemekten de çekinmiyor. Barış'ı alıyor, sağ beke koyuyor. Sol bek eksiliyor, oraya kaydırıyor. Sol açık oynatıyor. Yunus'u soldan alıyor, sağa çekiyor. Adam yani farklı varyasyonlara, farklı formasyonlara evrilebilen bir oyun yapısı inşa etmeye çalışıyor. Nitekim başarısız olduğunu da söyleyemeyiz. Bu adam e, ligin en iyi başlangıç rekorunu da bu şekilde kırdı. İşte Bayern Münih maçındaki yetmiş beş dakikalık tempolu oyunu biliyorsunuz. Tottenham'ı rezil etti burada. Yani sekiz dokuz atacağı bir maç çıkarttı. E, o yüzden yadırgamak da çok e, hakkaniyetli olmaz diye düşünüyorum Okan Hoca'yı. Kendi tercihiydi. Skoru da aldı. Skoru alamasaydı daha çok eleştirebilirdik. Genelde bildiğiniz gibi öyle olur zaten işler. Skor odaklı bir oyun her şeyden önce. Onun dışında sol bekte Berkan performansı yeterli miydi? Yani Berkan'ın zaten ana planda çok fazla yer alamayacağı belli. Özellikle bu oyuncu grubu içerisinde. E, temposuyla, çalışkanlığıyla ön plana çıkan bir oyuncu Berkan. E, iyi niyetinden de kesinlikle şüphe etmiyorum ben. Bugün de e, iyi kötü orayı idare etti diyebiliriz. Orta saha ikilisine geçelim. Torreira ve Sara son derece bence başarılı bir oyun çıkardılar. Zaten bu adamların yükselen bir grafiği var. E, maçları izliyorsanız siz de fark ediyorsunuzdur. Yani ilk başlarda biraz uyum problemi yaşıyorlardı. Bu zaten olur. Sara yeni gelmişti. E, ikisi sahada birlikte yan yana oynama alışkanlığına sahip değildi. Ancak e, uzun vadede bu adamlar birbirlerine ne kadar alışırlarsa o kadar verimli olabileceklerini artık ispatladılar diye düşünüyorum. Yani oyun içerisindeki o kaymaları da çok iyi yapmaya başladılar. Özellikle hücumda ve defansta e, ne kadar farklı, işte değişken bir rol dağılımı olduğunu artık net bir şekilde görebiliyoruz diye düşünüyorum. E, izleyiciler olarak siz de farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. Oyunun işte hücum yönünde altı, defans yönünde sekiz veyahut da defans yönünde Torreira'nın öne çıktığı, Sara'nın geri geldiği birçok sekans izledik. Zaten orada Mertens de çok fazla rakibi bozuyor. Oyun aklı çok yüksek bir adam. Ki Sara ve Mertens'in temiz ayağı, hat kıran pasları, yaratıcı pas aksiyonları filan muhteşem bir seyir zevki sunuyor izleyiciye. Öte yandan işte hücum hattında da zaten işte Osimhen olsun, orada boşlukları dolduran diğer oyuncular. Barış mesela onu sürekli yapıyor.
E, savunma arkasına koşuyu atıyor. Osimhen'le birlikte kayan defans oyuncusunun arkasından e, yaratılan boş alanı çok iyi değerlendiriyor. Yunus bazen yapıyor bunu. Yani e, bu adamlar gerçekten acayip bir çilingir görevi görüyorlar. Hani bir bakıyorsun yani normalde işte adam adıma savunulmuş bir şey var orada, hat var. Ancak Sara bir anda Yunus'u, Barış'ı veya Osimhen'i bir kaçırıyor. İşte birinci bölgeden, işte orta sahaya yakın bir yerden ya da e, çok ince bir pas çıkartıyor. Bir anda kaleciyle baş başa kalıyorsun. Hatta yedinci dakikanın sonu veya sekizinci dakikanın başı mıydı neydi? Mertens'in hatırlayacaksınız çok net bir pası vardı. Osimhen'i direkt olarak kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Hatta Osimhen kaleciyi çalımlayıp vurmayı tercih etti ancak çerçeveyi bulamadı. Sara'nın yine aynı aksiyonları çok fazla. Dolayısıyla yaratıcılık özellikleri e, mahir seviyede oyuncular bunlar. Aynı zamanda tabii ki bu oyuncuların sahada birlikte oynamaları da her an skoru, tabelayı değiştirebilecek bir silahınız olduğunu hissettiriyor aslında. Yani motivasyonunuzu sürekli diri tutuyor. on kişi kalmasına rağmen mesela Galatasaray'ın e, hiçbir zaman öyle aa eziliyor, bu maç gitti mi, yenilecek mi ya da gol atamaz mıyız biz dedirttirmiyor. Çünkü bu adamlar her zaman yoktan bir şeyler çıkartabilme potansiyeli yüksek adamlar. Yunus'a gelelim. Yunus çok güzel bir oyun çıkardı gene. Eyüpspor maçında bildiğiniz gibi biraz böyle dökülmeler vardı. Aslında üç güne bir maç oynuyor. Çok yorgundu. Temposu düşmüştü. Aslında o e, dinamizminden biraz böyle ödün vermeye başlamıştı. Biraz değil hatta bayağı ödün vermeye başlamıştı. E, dolayısıyla bir şey oldu yani. Ya Yunus da bir bozdu mu ya da rehavete mi kapıldı falan diye düşündürtmüştü ama o tamamen fiziksel bir e, yorgunluk belirtisiydi. Çok sık maç yaptı. Zaten geçtiğimiz sezonlarda da işte otuz maçlık, kırk maçlık, kırk beş maçlık bir oyun periyodu çıkarmadı. O yüzden fiziksel olarak aslında çok da alışık olduğu bir temponun içerisinde yarışmıyor Yunus. Doğaldır. Çok yadırgamamak lazım. Bu maçta da bakın dinlendikten sonra ne kadar faydalı olduğunu gösterdi. Çok iyi bir maç çıkarttı. Barış Alper iyiydi. Bu arada Barış Alper'e de geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim. Umarım çok sıkıntılı bir sakatlık çıkmaz ve en kısa zamanda sahalara döner. Zannedersem e, hamleyi yapan oyuncu da zaten özür diledi. E, sosyal medya hesabından e, bilinçli, kasıtlı bir müdahale olmadığını ve geçmiş olsun dileklerini ileten bir mesaj yayınladı. E, futbolun içerisinde bunlar var. Hakemle ilgili çok fazla spekülasyon var. Ancak ben hakem konuşmayı çok sevmiyorum. Beni daha önce izlediyseniz e, o konulara çok girmem. Çünkü hakemler hata yapar, işte operasyon mudur, yapı mıdır, bilmem ne midir. Ben bu tarz bahanelerin arkasına sığınan insanları da sevmem. E, bu tarz bahanelerden de çok haz etmem. Çünkü ne olursa olsun büyük bir takımsınız, Galatasaray'sınız, Fenerbahçe için de aynı keza, Beşiktaş için de bu böyledir. Bunu bir gerekçe olarak ortaya atmak bence e, işin kolayı gibi geliyor bana. Yani işte yenemedik, ne oldu? Yapı var, operasyon var, bilmem ne var. Hakemler bizi istemiyor. İşte sular kesildi, elektrikler gitti, bilmem ne bilmem ne. Ders çalışamadık. Yani bu Klasik lise öğrencisinin şeyi gibi geliyor bana. Büyük takımsan hakemi de yeneceksin sahada. Bu kesinlikle bir mazeret olarak kabul edilecek bir şey değil bence. Yani o gün işte bir penaltı çalınmıştır maçta senin aleyhine. Olabilir. Belki art niyetli bir penaltı çalınmıştır. Söyledikleri gibi bir operasyon vardır, bir yapı vardır. Sen bir farkla kazanmayacaksın o maçı. Aleyhine bir tane penaltı çalındıysa sen iki farkla yeneceksin, üç farkla yeneceksin. Yine de onun arkasına sığınmayacak kadar büyük bir camia olduğunu, büyük bir takım olduğunu ortaya koyacaksın. Bunu bahane etmeyeceksin. E, dolayısıyla ben de bugün hakem konuşmayacağım. Hakemin arkasına sığınmak bence biraz da işin acizliği gibi oluyor. Yunus çok iyi bir performans sergilediğini söylemiştim. Mertens'in işte yaratıcı e, aksiyonlarına değindik. Osimhen'i konuşmadık. Osimhen'de de mükemmel bir oyuncu. Yani bu ligin çok üzerinde. Zaten bunu hepimiz görüyoruz, izliyoruz. Her maçta bize farklı farklı e, özelliklerini tokat gibi yüzümüze vurarak öğretiyor. Çok güzel klas bir de e, penaltı golü attı. Sağ üst köşeye, tam doksana diyebileceğimiz bir yere, kaleci için bir ölü noktaya vurdu. Galatasaray için önemli bir galibiyet. Ee, Sivasspor gibi zor bir deplasmanda, çok çetin hava şartlarında, artı maçın henüz en başlarında on kişi kalmışken bir de hemen arkasından yenik duruma düştüğünde, bir sıfır geriye düştüğünde e, büyük takım reaksiyonu gösterebilmek gerekiyordu. Galatasaray da o reaksiyonu gösterdi. O yüzden Okan Hoca ve öğrencilerini tebrik ederim.